Değerli arkadaşlar, hepinize merhaba. Bütün bölümler için yaptığım analizler devam ediyor. Bu akşam sınıf öğretmenliği alanımıza yer ayırdık arkadaşlar. Yine ilk defa izleyenler için sol tarafta dört tane üniversitemiz var. En zirveden en aşağıya doğru neler olmuş? Son üç yılı baz aldık arkadaşlar. Burada O B P puanları yazıyor. Ortaöğretim başarı puanları yazıyor. Toplam net sayılarını sizler için buraya çıkardım arkadaşlar. Sıralamasını çıkardım. Ee, sağ tarafta da netlerin dağılımı var. Tabii ki her yıl e, toplam net sağlıklı sonuç vermeyebilir. Yani yüz on iki net yaptın ama neyden yaptın önemli. Çünkü her dersin arkadaşlar standart sapması farklı. Ama aşağı yukarı bu dağılımları yakalarsınız, e, o üniversiteye giriş şansınız yüksek demektir. iki bin ikide Gazi Üniversitesi'ne giren arkadaşımızın diploma notu dikkatimi çekti. doksan yedi diploma notu aldığını görüyoruz ve yüz on iki toplam net yaptığını görüyoruz. E, dikkatimi çeken bir diğer husus A Y T Edebiyat netinin düşük olması, on bir civarlarında olması ama e, normalde şuraya baktığımızda edebiyat netlerini görüyoruz arkadaşlar. bir iki istisna dışında genelde yirmi civarı, e, yirmi bir civarı netler görüyoruz. on yedi civarı netler görüyoruz arkadaşlar. E, dokuz Eylül Üniversitesi bir tık altı ne olmuş? E, en son giren öğrencimiz iki bin yirmi ikide toplam yüz net yapmış. Diploma notu doksan ikiymiş. Sıralaması da seksen dokuz binmiş. Bakın e, en yüksekte Gazi Üniversitesi'nde genellikle e, altmış binleri görüyoruz. altmış altı binleri görüyoruz. Ortalama yani e, biz elli bin yaparsak o üniversiteye çok rahat e, girebiliriz gibi bir fotoğraf söz konusu arkadaşlar. dokuz Eylül Üniversitesi'nde yetmiş beş doksan arası gidip gelmeler görüyoruz sıralamada. Tabii ki revaçta önemli. Sınıf öğretmenliği öğretmenlikler içinde revaçta bir bölüm atama sayıları bakımından bununla ilgili analizlerim de sizlerle gelecek. Lütfen e, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'ne baktığımızda iki bin yirmi ikide O B P'nin doksan iki olduğunu, e, sıralamanın seksen bin beş yüz seksen dokuz olduğunu ve toplam netin yüz altı net olduğunu görüyoruz. Ee, en son Hakkari Üniversitesi'nde kapatmış arkadaşlar geçen yıl e, toplam sıralama yüz altmış beş bin yüz yetmiş, toplam net sayısı ise seksen bir. Yani şu çok önemli arkadaşlar. Örneğin burada seksen iki diploma puanı olan ve seksen bir net yapan arkadaşımız Hakkari Üniversitesi'ne giderken yine aynı civarda seksen net yapıp e, toplam doksan dört net e, yapan arkadaşımız nereye gitmiş? iki bin yirmi birde sorular zor olduğu için e, Gazi Üniversitesi'ne gitmiş ama bütün yılları karşılaştıracak olursak arkadaşlar iki bin yirmi ikide bakın e, doksan net, e, doksan iki O B P ile yüz altı net yapan Anadolu Üniversitesi'ne giderken iki bin yirmi ikide yine seksen iki O B P seksen bir net yaparken yaklaşık yirmi net az yapan birisi Hakkari Üniversitesi'ne gidebiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla on yirmi netler sizi zirveye de taşıyabilir.
E, dibe de götürebilir arkadaşlar. Ama önemli olan kalbinizden geçenin olması, yer fark etmez. E, bunun için de sizlere Türkçe ve edebiyat videolarım gelmeye devam edecek. Amacımız inşallah e, şu netlerin üzerine çıkmak arkadaşlar. Özellikle yirmi netleri görmek edebiyatta. Türkçe'de de amacımız otuz ve üzeri her zaman olacaktır. Hepinize sevgilerimi sunuyorum. Bundan sonraki istediğiniz bölümleri yorumlara yazarsanız videolar o doğrultuda gelecektir arkadaşlar. Görüşmek üzere.